Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere dil öğrenme konusunda çok önem verdiğim, önemini kavradığım bir teknik veya taktikten bahsetmek istiyorum. Bu teknik veya taktik arkadaşlar sadece hani tek dil, ana dilinde olanlar için geçerli değil. Yani sadece Türkçe dışında başka bir dil bilmiyorsanız sizler için geçerli değil. Kimler için geçerli olan bir taktik? Arkadaşlar bu taktik veya bu teknik orta seviyeli herhangi bir yabancı dili öğrenmiş arkadaşlar için. Bir örnek verelim. İngilizce diyelim ki B1 veya üst seviyesinde orta veya ileri derecede İngilizceniz var. Yeni bir yabancı dil öğreneceksiniz. Gene bir örnek verelim. Almanca olsun. Kullanacağınız kaynaklar arkadaşlar ders kaynakları, gramatik kitaplar, dinleme vesaire mutlaka veya bir film izlerken arkadaşlar mutlaka Almancadan İngilizce veya İngilizceden Almanca şeklinde olsun. Neden? Çünkü iki tane faydası var arkadaşlar. Birincisi ana dilde düşünmüyorsunuz. Türkçe'ye çevirmiyorsunuz. İkinci olarak arkadaşlar beyniniz tamamen artık yabancı bir dilde düşünmeyi ve konuşmayı öğrenmiş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bir taşla iki kuş vurmuş olacaksınız. Bu çok önemlidir. Kesinlikle ana dilinizde düşünmeyin. Kullanacağınız kaynaklar orta dereceli bildiğiniz bir dil varsa o dilden başka bir dili öğreten kaynaklar kullanın.